Kim destek verecek abi? Destek verecek kim? Herkes bizi vermek diyor. Problem bu zaten şu anda. Esnaftan beklemiyor.
Hilal Apartmanı'nda normalde pazar günü. Millet bağına bahçesine gitti. Bir komşunun biri Bursa'ya gitti. Komşunun biri köyüne gitti. 4 tane hane de burada şey vardı.
Benim bildiğim kadarıyla yani.
Dolu.
Dört aile doluydu. Diğerleri boştu. Benim birinci katımda çoluk çocuk benim çarşıya gittilerdi. Ondan biz biraz kurtardık yani. İşte ikinci kattaki bir dul bayan var, Gül Hanım. O da bacısının yanına gitmiş. Üçüncü katta olay patladı zaten. Dördüncü kattaki de köye gittiydi. Beşinci katta işte hafif bir yaralı var. O birinci katta daire şu sol taraftaki yer boş. Zaten boş. Yeni alındıydı orası. İkinci katta kim vardı? İkinci katta, ha o ikinci kattaki Bursa'ya gitti. Üçüncü katta biri vardı. Bir de dördüncü katta birisi vardı. Beşinci kat yine boştu.
Toplam kaç daire var burada?
Burada toplam kapıcı dairesiyle 16 daire var.
16 dairenin 4'ü dolu, geri kalan da boştu.
4 hanede veyahut da 4 hane.
Yani il dışında ya da başka bir yer.
Yani pazar olması sebebiyle millet evi terk etmiş bulunuyordu yani.
Facianın eşiğinden mi dönüldü hocam?
Çok büyük facia, çok büyük facianın eşiğinden dönüldü yani. Öyle böyle değil yani. Yani millet evlerde dolu olsaydı ya da gece olmuş olsaydı ya da sabah olmuş olsaydı herkes evindeydi. O zaman daha perişandı yani. Allah korudu yani.
Yani o gün ben burada çalışıyordum abi. Yani dükkanda yaklaşık 15 kişi falan vardık. Bir anda yoğun bir ses ve basınçla camların üstünde patladığımızı gördük. Bir şey algılayamadık zaten. Benim dükkanda moloz parçaları falan vardı. Camlar patlamıştı. Benim dükkanda zaten yaklaşık 6-7 tane yaralı vardı. Onları dışarı çıkarttım. Yani o anın şeyiyle kendi doğalgazımı kapattım. Dış doğalgazımı kapattım. Yani ahşer mahşer günüydü abi. Yani bir şey algılayamadık biz zaten. Ne olduğunu bilemedik. Ha çok şükür. Hiçbirimize canımıza bir şey olmadı. Buna bin şükür. Ama şu an bir belirsizlik var işte. Hala bekliyoruz. Yani kimsenin bize bir şey dediği yok. Kimsenin hani şunu yapacağız dediği yok. Yani o şekilde sıkıntılarımız var. Onun harici diyecek başka bir şeyimiz yok abi yani.
Da ben dükkandaydım. Böyle aşırı derecede bir basınç bir şekliyle bir ses geldi. Bir sanki dükkana bir kamyon girdi tarzıyla bir korkuyla şey yaptık. Bir ortalık toz duman oldu. Sonra dışarıya kendimizi zor attık. Gördüğünüz gibi her yer toz duman. Camlarımız, çerçevelerimiz kırıldı. Şikayetçi misiniz diye soruyorlar. Kimden şikayetçiyiz onu bilmiyoruz. Gittik karakolda ifade de verdik. İfadede şikayetçi misiniz dediler. Evet dedik. Ama kimin neye şikayet ettiğimizi bilmiyoruz. Kim muhatabımız onu da bilmiyoruz.
Olay günü dükkandaydım. Bir bomba gibi bir şey patladı. Camlar falan kırıldı. Üstüme tavan düştü. Arş duvar patladı. Ondan sonra ekipler geldi. Ortalığın ne olduğunu anlamaya çalıştık. Gaz patlaması olmuş. Şu anda 2-3 gündür oldu. Ne bir yetkili gelip ne yapacağımızı bilmiyor. Ne yapacağımızı da bilmiyor. Yani şu anda biz mağdur durumdayız zaten. 2-3 gündür. Zaten bu olayın daha süreci de bilmiyor. Ama sadece bekliyor. Bir yetkili de gelip de hani Camınızı yaptırın, masrafınızı karşılayacak. Dükkan sahibi kirasını istiyor. Müşteriye hizmet edemiyor. Sadece dükkanda, boş dükkanda bekliyor şu anda. Ne yaptığımız belli değil. Bir belirsizlik içindeyiz. Dün karakola gittik. Şikayetçi misiniz? Şikayetçiyik. Ama neye şikayetçi onu da bilmiyor. Zaten bu doğal afet olarak görükmüyormuş. Hata herhalde bizim dükkanın burada olmasından dolayı. Onu da anlayamadık. Yollar kapalı zaten. Açılsa da zaten ne yapacağımız belli değil. En kötü şartta 150 kağıt masrafımız var. Bunu bir esnafın zaten kaldırma gücü yok. Zaten esnaf zaten zoraki bir şekilde geçinme sağlıyor. Yani şurada toplasanız 100 esnaftan belki 3 tanesi durum iyidir. Geri kalan zaten zoraki iş yapıyor. Zaten kış sezonu. Bizim işler zaten düştüğü zaman. Ama şu anda bir yetkili gelip de ne yardım edecek diyen var, ne yaptığı yapıyoruz diyen var. Şu anda ortada biz zaten bir şekilde kaldık.